Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle 5. sınıf bilişim teknolojileri dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, üzerinde tuşlar olan ve bilgisayarda yazı yazmamızı sağlayan donanım biriminin adı nedir? Arkadaşlar bu klavyedir. İkinci soru arkadaşlar, bilişim teknolojilerinin kullandığı alanlara 3 örnek veriniz demiş. Arkadaşlar eğitim, sağlık, ulaşım ve benzeri alanlarda kullanılmaktadır. 3. Bilgisayar kullanırken sağlığımızı korumak için nelere dikkat etmemiz gerekir? Arkadaşlar birincisi ekrana çok yakından bakmamalıyız. İkincisi ara ara kalkıp ufak egzersizler yapmalıyız ve ayarlanabilir sandalye kullanmalıyız. Dördüncü soru arkadaşlar, görselde verilen donanım biriminin adını yazın demiş. Arkadaşlar bu fare ya da mouse denilmektedir. 5. Bilgisayarda oluşan görüntüyü görmemizi sağlayan donanım biriminin adı nedir arkadaşlar? Buna monitör yani ekran denilmektedir. 6. Bilgisayarın beyni olarak kabul edilen ve bilgisayarın hızı için önemli bir parça olan donanım biriminin adı nedir? Arkadaşlar bu işlemcidir yani CPU'dur. Evdeki bilgisayar ya da tabletinizde kullandığınız yazılıma 3 örnek verin demiş. Arkadaşlar mesela Paint kullanılabiliyor. EBA uygulaması, yine YouTube, WhatsApp ve Microsoft Word kullanılmaktadır. 8. soru, aşağıda verilen görsellerin hangi dosya biçimlerine ait olduğunu yazın demiş. Arkadaşlar birincisi Microsoft Word'tür. Yani yazı yazma aracıdır. Bir diğeri PowerPoint'tir. Yani sunu aracı. Bir diğeri de MP3 yani ses müzik aracıdır arkadaşlar. 9. İnternet ortamında dolaşırken nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca yazının demiş. Arkadaşlar birincisi yazışmalarımızda kimseye hakaret etmemeliyiz. Bir diğeri tanımadığımız kimselerle iletişim kurmamalıyız. Ve arkadaşlar siber zorbalık yapmamalıyız. 10. ve son soru arkadaşlar. Annesi hastalanan Zeynep'e hastaneye gitmeden önce hastaneden randevu almak istemiştir. Buna göre annesi Zeynep'e hangi sistem üzerinden randevu alabilir? Arkadaşlar bu MHRS yani 182'den alabilir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.